Ben de. Gelin abi. Discord'a gelin abi.
T C'deyiz abi.
Ne, ne yapıyoruz? Nostalji mi yapıyoruz?
Abi.
Nostalji yapalım.
Tamam. Hemen geliyor. Nostalji. Kardeşim gecen hayırlı olsun. Allah'a emanet. Vallahi biz de memnun olduk. Kanalımızı şenlendirdin. Allah da gönlünü şenlendirsin. Ne diyeyim? Evet.
Ben şu limon olayına bir bakayım ya. Hakikaten o limonlar niye ekrana çıkmıyor?
Kanka kendini büyütsene.
O zaten büyük. Onun egosu hepimizden büyük. Oğlum benim sesim gelmiyor mu lan?
Geliyor abi.
Niye?
Seni kimse kaleye almıyor.
<laughs> Espri yaptım.
Buyur gel Hasan abi, ne zaman ister.
Gülsenize lan. <laughs> Çok iyi lan. <laughs> Bir an kendimi kötü hissettim. Fatih iyi ki varsın dostum. Sensiz ne yurdum var ne yerim dedim. Senden sorarlarsa ne derim dedim. Belki kavuşursam üzerim dedim. Ben senin uğruna senden vazgeçtim. Senin uğruna senden vazgeçtim. Bu şiiri sevgili kardeşim Hasan Çavuş'a ithafen seslendirdim. Tüm sevdiklerine, tüm sevenlerine armağanımız olsun. Teşekkürler.
Helal. Evet.
Yaparlar. Yaparlar kardeş. Her ne kadar sesim çok bozuk gelse de müziğin sesi.
Canım sırrı.
Islandım resmen ya.
Rica ederim kardeş.
<laughs> O, o ne demek ya? Dur Furkan'ın sesini kapat dedim açayım.
Oğlum
Furkan sesini mi kapattın?
He.
benim gerçekten benim şiir kabiliyetim var.
Benim sesimi niye kapatıyorsun oğlum sen?
Şi- şiir çok yazmış yazmış olduğum şiirim de var yani askere çok şiir yazdım. Anlıyor musun? Ee, Fatih bin dört yüz yetmiş bir.
bin dört yüz yetmiş bir ne yaptın?
<laughs> Oğlum bin yetmiş bir miydin? bin dört yüz elli üç benim.
bin dört yüz yetmiş bir ama tarihe yeni tarih ekledi.
Abi bak şimdi bak.
Bin,
Fatih Sultan Mehmet ve eee Alparslan, Alparslan ikisi, ikisi aynı anda bir savaşa girmişler.
bin, tamam uzatmayalım. Uzat, uzatmayın.
Tamam mı abi?
bin yetmiş bir tamam uzatmayalım. Yani dilim sürçmüş olabilir. Kardeşim Hasan gerçekten ben teşekkür ederim. Vallahi gecemizi renklendirdin. Eyvallah kardeşim. Allah razı olsun. Güzel bir ortam oldu bu gece.
Bak konuyu nasıl değiştiriyor görüyor musun?
<laughs>
Ah, hadi abi ben uzandım sizi dinliyorum.
Sen uzan bebeğim. Ben sana masaj yapacağım şimdi.
Yap abi.
Ses, sesli masaj yapacağım.
<laughs> Sesli mesaj.
<laughs> Mesaj değil, masaj.
Masaj.
Bunu dinle.
Radyo Kafadar Tayfa doksan beş nokta beş.
<laughs>
Kafadar, Kafadar, Kafadar.
<laughs> Şey yapsana Bilal Göregen gibi. Kafa doğar diye.
Karanlık gecelerin en zifiri noktasında ruhunuza güneş gibi doğan tek radyo Kafadar Tayfa doksan beş nokta beş. Alemde tek. Bu şarkı sevgili kardeşim Mücahit'e, kardeşi aleykümselam Samet Girl.
Aleykümselam sana.
Bu şarkı Samet Girl'den Hasan Çavuş'a, Hasan Çavuş'tan bana, benden bütün Kafadar izleyicilerine.
Aleykümselam dostum, hoş geldin.
Ümit Besen Nikah Masası. Hep birlikte.
Hemen ses verelim.
Yolla gelsin. İstersen şahidin olurum senin.
Olurum senin. Bu adam kim diye soran olursa.
Adam kim diye soran olursa. Radyo Kafadar. Sıradaki şarkı Samet'e, Samet'ten Hasan'a, Hasan'dan Mücahit'e, Mücahit'ten Fatih'e, Fatih'ten Furkan'a, Furkan'dan Mustafa'ya, Mustafa'dan tüm Kafadar Radyo izleyicilerine geliyor.
Veriyorum sesi.
Zor geliyor yaşamak, zor geliyor, hayat zor geliyor. En beteri de alışmak sevmekten daha zor geliyor. Ümit Besen sizlerle.
Alıştım sana bir tanem.
Ben de sana alıştım Ümit. Çok güzel söylüyorsun.
Alıştım, alıştım sana.
Samet dostum şey misin? Sen limoncu falan mısın?
Alışmak sevmekten daha zor
Pazarcı mısın sen?
Oğlum bunlar benim sesimle etkilenip yapıyor olmasınlar.
geliyor.
Müco.
Alışmak bir yara.
İstersen. <laughs> Abi Samet helal olsun Samet.
Seninle var olmuşum. Ben seninle bir sarhoşum.
He. Yok tamam. Muz muz iyi. Muz iyi Samet. Sağ ol kardeşim.
Sen
Daha iyi.
Evet, ben seni anladım. Şarkının bende çok özel bir yeri var. Anlatabiliyor muyum? Gözlerin doğuyor gecelerime, gecelerime ışık oluyor. Nefesin doğuyor gecelerime, nefesin bana hayat oluyor. Ey sevgili, ey sevgili, en sevgili. Zeki Müren'den Gözlerin Doğuyor isimli eser tüm dinleyicilerimize bizden armağan olsun. Den, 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 Three Fingerman. Yolla lan Samet. Geliyor ne haber senden, öyle de bileyim. Sen bir tuvalete git gel Hasan, açarız, sıkıntı değil. Samet babayın düşmanları ölsün, bakacağım.
<laughs>
Kanalı pavyona çevirdin Samet.
Hasan abi şimdi bak bizim <laughs> rica ederim canım. Bak şimdi aşağıda bizim üç tane avatar var yan yana abi. Solda, sağda ve ortada. Mustafa abi hangisi tahmin etsene bir. Tutturabilecek mi? üç kişi var orada. Hangisi Mustafa abi? Bizim yayın sayfasının altında.
Zor olmasa gerek.
<laughs>
Evet.
Şu şarkıyı bir kapatayım da olaya bir dahil olayım.
<laughs> Evet.
Oğlum altında Musto
Tebrik tebrik ederim.
E, en soldaki mi?
yazıyor zaten.
Hasan, Hasan niye en sağdaki değil de en soldaki? Ya bilip ki onu şey edeceğiz.
Oğlum ismin yazıyor. Musto yazıyor orada. Normal değil mi?
Onu tartışacağız. İsimden mi buldun lan?
Ne?
Hasan oğlum.
Oğlum orada yazıyor zaten.
Ayna gibi Mustafa yazıyor aman adam.
Yazıları ya orada.
Adam sen olsan bilir ya.
Hakikaten, hakikaten ben ona hiç dikkat etmedim ya.
Doğru. O isimleri
Ben, ben söyleyecektim de elleşmedim. <laughs>
isimleri sil lan oradan, isimleri sil. Beni ortadaki sansınlar, elleme. Hasan bu arada bildim kanka. on altı yaşında beni göğsümden bıçaklayıp yaralayan kardeşim.
Ya gerik oğlum.
Tamam.
Deli bu.
Seni bunu, bunu herkes biliyor. Bunu yani canlı yayında açıklamam şey değiştirmez. Zaten herkes biliyor bunu.
Bence ki- kitle daha fazlayken açıkla bunu. Yani şu anda o, az kişi var.
Ben her,
Her zaman açıkla.
Her yayında açıklayacak o.
sen bana yeter ki bunu söyle. Ben dakika başı hatırlatırım bunu. Sıkıntı yok. Tamam. Bu eseri sana hediye ediyorum. Ruh haline, tarzına, ondan sonra fikirlerine.
Mustafa abi Samet sana pavyoncu demiş.
Pavyoncu mu? Eyvallah kardeşim. Teşekkür ederim. Tamam mı? Yarın gel başla çalışmaya. Gelirken, gelirken, gelirken sol elini evde bırak gel yalnız.
Oo.
Tamam mı çocuğum? Hah, yarın gel. Sana geliyor Fatih Göçmen. C X Berat.
Takım elbiseli pavyoncu.
Kuzey.
Oğlum
Yeah. D J Musto. <laughs> Yo yo.
var.
Kader. Yo yo.
Yok.
Radyo Kafadar. doksan beş nokta beş.